Çok değerli ilçe teşkilatı başkan yardımcılarım, kadın kolları ve gençlik kolları başkanlarımız, çok değerli Salihliler, Kurtuluş Mahallesi'nin çok değerli sakinleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Gününüz aydın olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, 7 Haziran seçimlerine çok az bir süre kaldı. Bugün burada Salihli Teşkilatımız ve Kurtuluş Mahallesi Teşkilat Başkanlığımız olarak bir hayır yemeği veriyorlar. 7 Haziran az bir süre kaldı demiştim. Demokrasilerde bütün roller sandıkta yazılır. Bütün roller halk tarafından dağıtılır. Kimin iktidar, kimin muhalefet olacağına halk karar verir. Maalesef Türkiye'de zaman zaman seçimler oldu 1946'dan bugüne kadar. Ama sandıkta halkın verdiği kararları mecliste birileri ortak olarak vesayetçiliğe soyundular. 1960, 71, 80 ve 28 Şubat 97'de darbeciler, darbe yapanlar Türkiye'nin kültürüne, tarihine, demokrasisine ve ekonomisine zarar verdiler. Aynı zamanda kirli ve şantajcı medya, kirli ve şantajcı sermaye odakları iktidara ortak olmak istediler. Değerli hemşehrilerim, iki şey paylaşılmaz. Bir kadın paylaşılmaz, iki iktidar paylaşılmaz. Biz iktidarımızı kimseyle paylaşmak istemediğimiz için başımıza gayreler yağdı, belalar yağdı. Demirel'i dinlemeye gittiğimizde Demirel bir açıklama yapmıştı. Türkiye'yi yönetmek, idare etmek kolay, yönetmek zordur diyerek ne zaman yönetmek istediysem ya ekonomik kriz çıkarttı bu emperyalist devletler, ya darbe yaptılar. Allah kahretsin bunları, tekerime çomak soktular. Şimdi aynısını Menderes'e, Özal'a, Demirel'e yaptıklarını Recep Tayyip Erdoğan'a yapmak istediler. Aynısını Ecevit'e yaptılar, hatırlayın. Aynısını daha sonra tekrar yeniden Ecevit'e yapmak istediler. Recep Tayyip Erdoğan iktidara geldiğinden bugüne kadar zaman zaman darbe girişimleriyle, zaman zaman gezi olayları gibi 17-25 Aralık operasyonları, zaman zaman Kobani olayları, parkı kapatma, Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ne çıkmaması konusunda engellemeler, bunlarla uğraştı Recep Tayyip Erdoğan. Yani biz hem şeytan taşladık hem de Aynı zamanda ibadet ettik. Bir yandan bu engellemelerle uğraştık. Bir diğer yandan IMF'ye olan borçları ödemek, Cem Uzan denen adamın borçlarını ödemek, bir diğer yandan duble yollar, hastaneler, üniversiteler, organize sanayiler, göletler, barajlar, hızlı trenler, tanklar, silahlar, insansız hava uçakları, helikopterler, kendi silahımızı kendimiz yapmamız, cep telefonumuz, bunlarla uğraştık. Ama bir dönüm noktasındayız. Kartopunu yuvarladık, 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 Ağrı Dağı'nın tepesine kadar çıkarttık. Şimdi Allah nasip ederse bir omuz vereceğiz 7 Haziran günü. Bir kez daha yuvarlayacağız. Değerli kardeşlerim, bu topraklarda yaşamak zordur. Geçmişte bu topraklarda, değerli kardeşlerim, geçmişte bu topraklarda iki şeyle yaşardınız hayatta. Bir, güçlü ordu, iki, güçlü ekonomi. Şimdi bu topraklarda yaşamak için üç şeye ihtiyacınız var. Güçlü ekonominiz olacak. Güçlü ordunuz olacak ama demokrasiye razı olmuş bir ordu, darbeci bir ordu değil. Üç, demokrasiyi içselleştirmiş, her fikre tahammül edebilen, partileri araç kabul eden amaç Türkiye'yi zenginleştirmek, Türkiye'yi mutlu kılmak, Türkiye'yi bölgesel ve küresel aktör yapabilmek için demokrasiyi içselleştirmek şartıyla bu topraklarda kalırsınız. Şimdi bu topraklarda yeraltı ve yerüstü zenginliğimizi ortaya çıkartıyoruz. Madenlerimizi, petrolümüzü, suyumuzu, bir diğer yandan insan gücümüzü ortaya çıkartıyoruz. Bu birilerini rahatsız ediyor. Bu Amerika'yı da rahatsız ediyor. İngiltere'yi, Fransa'yı, Rusya'yı rahatsız ediyor. İstemezler Türklerin büyümesini. İstemezler sizin uçak yapmanızı, tank yapmanızı. İstemezler sizin modern tarıma geçmenizi. Onun için sizi sağ sol diye bölerler. Sizi Alevi Sünni diye bölerler. Sizi laik, anti laik diye bölerler. Onun için 40 yıldır bir Kürtçülük hareketi tırnak içinde PKK var. Çünkü orada dünyanın en zengin kurşun ve çinko rezervleri çıktı Hakkari dağlarında. Çünkü orada andasit madenleri 7000 kalorili kömür var. Çünkü orada petrol var. Çünkü orada altın rezervleri var. Çünkü orada Fırat ve Dicle var. Çünkü orada modern tarım var, organik tarım var. Birileri bundan rahatsız olurlar. Değerli kardeşlerim, onun için şimdi 7 Haziran'a giderken yaptıklarımızı anlatın. Birileri size derler ki vaatlerde bulunurlar. Bu vaatlere Çok fazla itibar etmeyiniz. Onlar konuşur, AK Parti yapar. AK Parti'nin yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. Türkiye'de 860 bin öğretmen var. Bunun 460 bini bizim iktidarımız döneminde alındı. Daha da alacağız. Şimdi bir 47 bin öğretmen daha alıyoruz Allah nasip ederse. Şimdi uçağımızı yapacağız. Sadece tütün satarak, pamuk satarak, üzüm satarak, kiraz satarak, buğday satarak Avrupa'yı yakalayamayız. Bir, onların bize sattıklarını Türkiye'de yapmamız gerekiyor. Bu arabaları biz yapacağız. Bu cep telefonunu bizim yapmamız lazım. Eğer yapmazsanız onlara mahcup olursunuz. Onlar sizi yönetirler. Onlar size uçak satar. Siz onlara 1000 ton üzüm verirsiniz. Onlar size tank satar. Siz onlara 1000 ton pamuk verirsiniz. 10.000 ton pamuk verirsiniz. Onun için artık 190 üniversitemiz var bizim. Eskiden çok zeki çocuklarımızı Amerika'ya götürüyorlardı. Yüzlük çocukları alıp götürüyorlar. Şimdi anne ve babalar çocuklarına diyorlar ki, hani geçmişte diyorlar ya anne ve babalar, Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifi nakletmişti. لَتُفْتَحَنَّ الْكُسْطَنْطُنِيَةُ وَلَنِيمَ الْاَمُرُ اَمُرُهَا وَلَنِيمَ الْجَيْشُ زَالِكَ الْجَيْشِ. İstanbul mutlaka fetholunacaktır. Onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onun askerleri ne güzel askerlerdir diyordu. Anneler doğan çocuklarına bu hadisi okuyorlardı kulaklarına. Şimdi anneler çocuklarına diyorlar ki, deha oğlum, evladım, uçağı sen yapacaksın, uyduyu sen yapacaksın, gitme Amerika'ya, kal bu topraklarda. Siz bu toprakların çocuklarısınız. Allah'a bağlı olun, Türk milletine bağlı olun, bayrağa bağlı olun, arz kazanın ama burayı Japonya yapın diyor. Bizim çocuklarımız yapacaklar inşallah. Hem de 10 yılda yapacaklar kardeşlerim. Bundan emin olun. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'a yaptıkları işler bundan dolayı. Dinlemiyor, emir almıyor. Bu da fazla oldu diyorlar. One minute diyor. İsrail'e kafa tutuyor. Ve diyor ki dünya beşten büyüktür diyor. Dünyayı beş devlet yönetmeyecek ifadesini kullanıyor. Kardeşlerim, tarımda da biz vardık. Sanayide biz vardık. Çok fazla sözlerimi uzatmayayım inşallah. Manisa'da 5 organize sanayi daha yaptık. 5 tane var biliyorsunuz Manisa merkezde. 64 bin kişi çalışıyor. Şimdi 16. bölgeyi yapıyoruz. Bir yıl sonra bitecek 10 bin kişi. Salihli birinci etap bitti. İkinci etap kamulaştırması var Salihli'nin. 10 bin kişi çalışacak. İkinci etapın Allah nasip ederse seçimden sonra bütün enerjimizi buranın kamulaştırmasına 45-50 trilyon para ayrılmasına sebebiyet çalışacağız.
Çünkü bir an önce organize sanayi bitmeli ki Salihli'nin çocukları 15 bin kişi, 20 bin kişi burada çalışsınlar. Ardından Allah nasip ederse buraya doğalgazın getirilmesi için gayret sarf edelim. Seracılığı daha çok yayalım. Burada sıcak su var. İstanbul'un, Türkiye'nin tüm kışlık domatesini, salatalığını buradan çıkartalım. Sarıgöl'de, Alaşehir'de seracılık başladı biliyorsunuz. Daha çok artıralım. Gördes'te başladı. Bunları artırmanın yollarını araştıralım. Ve Akhisar'da organize sanayi bitti. İkinci organize sanayi başlatıyoruz. İhtisas organize sanayi, zeytin ve zeytinyağı. Turgutlu bitti iki tane. 10 bin kişi çalışacak. Çandarlı Kuzey Ege Limanı bitiyor. 2015'in Aralık ayında ilk gemi yanaşacak. Avrupa'nın 5. büyük limanı, 25 bin kişi çalışacak. Ve Sabuncubeli Tüneli'ni bitiriyoruz. Yetmez. Hızlı tren geliyor buradan. 2017 Afyon, Ankara Afyon. 2019 Afyon, İzmir bitecek Allah nasip ederse. Ben bu dönem birazcık milletvekili olayım diye gönlümden geçirdim. Değerli hemşerilerim, değerli kurtuluşlar, değerli salihler, birazcık geçirdim. Niye geçirdiniz? Ben üniversite hocayım, doçentim, profesörlüğüm geldi. Aynı parayı alacağım. Milletvekilliğiyle aynı parayı alacağım. Ama geçirdim. Niye? Söyleyeyim. 53 tane gölet bitiyor 4 yılda. 13 tanesi bitti, 40 daha bitecek. 3 baraj, bir tanesi bitti. Güneşli Barajı. Oraya temel atarken 3,5 yıl önce birileri bize diyordu ki orada benim milletvekili olduğumu bilmiyorlar. Ya bunlar da bir 60 yıl bizi bekletirler. 3,5 yılda bitirdik. 2 hafta önce Sayın Bülent Arınç açılışını yaptı. Güneşli Barajı bitti. Şimdi Akhisar Gördük Barajı bitecek ve Ahmetli Kelebek Barajı bitiyor kardeşlerim. Bunlar istihdam demektir. Aynı zamanda bu bölgeyi ilgilendiren çok önemli bir şey daha yapıyoruz. Demirköprü Barajı'ndan Menemen'e kadar kanalımız var, sulama kanalı. Gediz hayat burada. Sulama kanalı hayat. Can suyumuz bizim. Dünyanın 7. büyük ovasına sahibiz. Gediz Ovası. Bu kanalı kapatıyoruz. Ve sular, tazyikli sularla devam edecekler. Az elektrik kullanacağız Allah nasip ederse kardeşlerim. Ve Soma'daki organize sanayi bitiriyoruz. Ağustos, Eylül ayında 25 trilyon para aktardık kamulaştırması için. Orayı bitireceğiz, 2000 kişi çalışacak. Şimdi doğalgazımız yok Salihliler. Bizim petrolümüz yok. Irak'tan, İran'dan, Azerbaycan'dan, Rusya'dan ve Türkmenistan'dan alıyoruz. Bütün paralar buna gidiyor. Arabaya, cep telefonuna, madenlere, doğalgaza ve petrole. Elektriğe ihtiyacımız var bizim. Güneş enerjisine, rüzgar enerjisine, bizim barajlara, bizim mutlaka termik santrale, kömür elektriğine ve nükleer santrale ihtiyacımız var. Kolin grubu bir tane yapayım dedi oraya. Hemen oradan itiraz ettiler. Burada Zeytin ağaçları var dediler biliyorsunuz. 5000 tane zeytin. Manisa'da kaç bin zeytin var biliyor musunuz? Söyleyeyim size. Sadece Akhisar bölgesinde 20 milyon zeytin ağacı var. 20 milyon. Vatandaş yanlış yaptı kesmekle. Doğru yapmadı. Beklemesi lazımdı. İzin vermediler. Yırca köylüleri Yeniköy inlettiler. Yaptırmayız Allah yaptırmayız. Şimdi yandan 3 tane köy izin verdiler. Oraya yapıyoruz. 510 megawatt gücünde elektrik üreteceğiz. Ve de 2000 kişi çalışacak 4 yıl içerisinde. Bitince 1000 kişi çalışacak. Organize sanayide 2000. 2000 burada, artı 1000 kişi. Organize sanayilerde 60 bin kişi daha. Salihli, Akhisar, Turgutlu. Buralarda 60 bin kişi daha. Size oldu mu 70 bin kişi? Düşünebiliyor musunuz? 100 bine yakın kişiye istihdam sağlayacağız. Çandarlı Kuzey Ege Limanı. Barajlar, göletlerle beraber, hastaneler. Her ilçede hastanemiz var Allah'a şükürler olsun. O gün Başbakan diyor ki hastanesi olmayan ilçe kalmayacak. Manisa tamamladı Sayın Başbakanım, müjdeyi verebilirsiniz. 2 tane kaldı. Ahmetli ile Kula kaldı. Kula'da belediye başkanı arsayı versin. Hemen yapacağız 1-1,5 yıl içerisinde. Ahmetli'nin arsası da alındı. Değerli kardeşlerim ve çiftçiyle ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Bu bölge üzüm bölgesi. Şimdi bir afet oldu. Bu afetle ilgili özellikle Saruhanlı, Alaşehir kısmen, Salihli kısmen, birazcık Turgutlu, Göl Marmara'da çok ciddi bir afet var. %80, %90 oranında. Acaba afet bölgesini aldırabilir miyiz diye çalışıyoruz. Borçlarını bir yıl erteledik %3 faizle. Eğer bunu yapabilirsek 5 yıl boyunca da yine isteyen erteleyebilecek borçlarını, bu çiftçilerimizi mağdur etmeden bunu yapabilir miyiz diye çalışıyoruz. Sayın Başbakanımız Pazar günü Manisa'ya gelecek, Allah nasip ederse 24'ünde. Hepinizi bekliyoruz. Manisa'da Manisalılar üç şeyi tartışmıyorlar. Bir, Allah'ın birliğini tartışmıyorlar. İki, vatanın bölünmez bütünlüğünü tartışmıyorlar. Üç, AK Parti'nin üstünlüğünü tartışmıyorlar. Aziz hemşehrilerim, AK Parti'nin üstünlüğünü tartışmıyorlar. 7 Haziran akşamı eğer yaptıklarımızı doğru anlatırsanız 65 yaşını geçen herkese maaş, engelliye maaş, enflasyonlar %69'dan %10'lara, faiz gecelik binde 7 binlerden bugünkü faizler %10'la %14 arasındaki bir faiz ortamı, bunları doğru anlatırsak bakım ücretleri engellilere, Türkiye'de her dula, her yetime, her öksüze kucak açmak, sevgi evleriyle beraber üniversiteleri, barajları, yüksek okulları, liseleri, fen liselerini ki Manisa'da 5 tane var. Bunları doğru anlatabilirsek, desteklemeleri, primleri, hibeleri doğru anlatabilirsek, başörtü yasağını bile biz kaldırdık. İnsan hak ve özgürlüklerin alanını genişletmek, İnşallah millet bizi doğru olarak daha doğru takdim edeceğiz. Kendimizi millet de doğru algılayacak ve doğru anlayacak. O zaman daha sağlıklı oy kullanacaklar.
Şimdi Kılıçdaroğlu bol keseden atıyor. Aslı yok yaylasında 1500 koyunum var diye bir türkü var biliyorsunuz. Afyon türküsüdür. Bunun aslı yok yaylası var, 1500 koyunum var. Sen boş ver mazot ucuzlatmayı da sen önce şu CHP'li belediyelerdeki suyu ucuzlat. Onu yap. Bunu yapabilirsen büyük başarı. Yapamazlar. Biz bunların iktidarını biliyoruz. Cemal Süreyya'nın evvellerini biliyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi tutturmuş vatan bölünecek, vatan bölünecek. Nereye vatan bölünüyor? Hiç vatan bölünür mü? Barzani Diyarbakır'a geliyor. Bak petrolü konuşuyoruz. Kuzey Irak'ın çıkış yolu bir tane. Türkiye. Başka yer var mı? Yok. İran'ın var. Azerbaycan'ın var. Rusya'nın var. Türkmenistan'ın var. Ama Irak'ın, Kuzey Irak'ın Türkiye var. İstiyoruz ki İngiltere, Fransa bu petrolü alacağını önce Türkiye üzerinden gitsin. Biz de bu petrolün yarı fiyatını alalım. 100 ise 50 liraya alalım. 80 ise 40 alalım. Biz çiftçimize mazotu 4 liradan değil de 3 liradan verelim. 2.80'den verelim. Daha rahat üretsinler. Daha güzel ısınsınlar. Organize sanayilerde daha ucuz mamuller üretelim. Barzani Diyarbakır'a geliyor. Vay, Türkiye'yi böleceksiniz. Alparslan Türkeş Paris'te Ermenistan Devlet Başkanı ne konuştuysa Diyarbakır'da Barzani ile Recep Tayyip Erdoğan onu konuştu işte. İkisi de Türkiye için çalıştı. Ermenistan Devlet Başkanı'yla konuşmak milliyetçilik, Barzani ile konuşmak ihanet, öyle mi? Yok öyle ya ama. Türkiye'nin başbakanları hain olmazlar. Asla hatalar olabilir ama ihanetler olmaz. Bu kim olursa olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de, Osmanlı'nın da, Selçuklu'nun da değerli kardeşlerim, biz istiyoruz ki Türkiye daha mutlu olsun, Türkiye daha güçlü olsun. Çalışmaya devam edeceğiz. Durmak yok, yola devam. Tek başına, iş başına inşallah kardeşlerim. Sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Bu HDP'yi konuşmaya gerek var mı? Yok. Hiç gerek yok. Onlar hiç Türkiye Partisi olmadılar zaten. Hayallerinde özellik var. Hayallerinde ayrı bir vatan algısı var. Hayallerinde ayrı bayrak var. Hayallerinde ayrı İstiklal Marşı var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunlar Arnavut Mehmet Akif Ersoy'un yazmış olduğu İstiklal Marşı'nı bile okumuyorlar. Utanmasalar ayağa kalkmayacaklar. Utanmasalar. Allah'la kavga ediyorlar. Peygamberle kavga ediyorlar. Kur'an'la kavga ediyorlar. Vatanla kavga ediyorlar. Bayrakla kavga ediyorlar. Kim bunlarla kavga etti de galip geldi? Kimse galip gelemez. Bundan emin olun kardeşlerim. HDP'yi kale bile almıyorum. Zaten barajın çok altındalar. Milliyetçi Hareket Partisi 14-15, CHP 26-28, AK Parti 45-48. Biz tek başına geliyoruz inşallah. Yetmez, anayasayı değiştireceğiz kardeşlerim. İlk sınır anayasayı yapacağız. Bundan emin olun.
Bundan emin olun. Recep Tayyip Erdoğan'la, Ahmet Davutoğlu'na, milletvekillerimizle, siz değerli aziz hemşehrilerimizle beraber tek vatan, tek bayrak, tek devlet, tek millet diyeceğiz ve resmi dilimiz hep o aziz ses bayrağımız olan aziz Türkçemiz olacak. Annemizin ak sütü Türkçe bizim ana dilimiz ve resmi dilimiz olacak kardeşlerim. Bundan emin olun. İnşallah hayırlarınız artarak devam etsin. Halka halka büyüyün. Salihli'nin her mahallesine ulaşın. Her vatandaşına 7'den 77'ye ulaşın. Yaptıklarımızı anlatın. Ekonomide, eğitimde, sağlıkta, iletişimde, ulaşımda, her alanda yaptıklarımızı anlattıkça sosyal hayat alanında, ailede, aile politikalarında millet bize daha rahat oy verecek inşallah. Öyle başkalarının vaatlerine pabuç bırakmayacak. Biz icraatlarımızla konuşuyoruz ve bizim icraatlarımız artarak devam edecek. Bu 4 gün içinde hem Türkiye büyüyecek hem Manisa büyüyecek. Hepinize çok teşekkür ederim. Aziz Kurtuluş Mahallesi sakinleri, Allah'a emanet olun, saygılar sunuyorum.